İstersen.
Verdiniz. Açayım mı ben?
Aç istersen.
Açın, açın.
Tamam.
Ay.
Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, yüz dokuz yaşına giren SÜMEROLOG Muazzez İlmiye Çığ'ın doğum gününü kutladı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ne şanslısın sen ya böyle.
Ha, vallahi.
Ha?
Belediyeden yapılan açıklamaya göre Başkan Tarhan, eşi Sembol Tarhan'la yüz dokuz yaşına giren Çığ'ı ziyaret etti.
Yavuz. Yavuz Bey. Evet.
Bir park yapmıştık sizin adınıza.
Burası küçük ev. Bu kadar insan sığacağız mı bilmiyorum.
Evet.
O parktaki
Tarhan, Çığ'a geçmiş dönemde birlikte çektirdikleri fotoğrafları eşi Sembol Tarhan da özel yapım nazar boncuğu hediye etti.
yirmi tekini getirdik.
Eyvah benim ışığım.
Bu da iki yıl önceki. Bu da uygun bir şey herhalde getirdiler.
Aynen, siz bize dünyaları verdiniz.
Aç istersen.
Açayım mı ben?
Ay.
Ziyaretten dolayı memnun olduğunu ifade eden Çığ, gençlere tavsiyelerde bulundu.
Çok mutluyum.
Evet, gençler için her zaman güzel mesaj veriyorsunuz siz her yıl. Bir iki cümleyle gençlere özellikle ne dersiniz?
Gençlere, gençleri çok seviyorum.
Çok önem veriyorsunuz siz.
Çok seviyorum. Gençlerin yani söyleyeceğim, çok okusunlar, çalışsınlar, katiyen kötülük düşünmesinler. Bu günler iyi olacağını çeksinler, inansınlar. Ben inanıyorum bu günler çok daha iyi olacak.
Ben yanına gelmek istiyorum anne.
Çok güzel günler göreceğiz inşallah.
Tarhan ve Çığ daha sonra sohbet etti.
Gençlerden çok umudum var ve çok da iyi çocuklar yetişiyor. Yani büyüklerin çok dikkat etmesi lazım.
Son yıllarda ben dikkat ediyorum, hep gençlere mesaj veriyorsunuz. Daha önceki geldiğimde de bunları söylediniz.
Vallahi,
Gençler için gerçekten umudu oraya bağladınız siz de, biz de oraya bağladık değil mi?
vallahi evet. Hakikaten, hakikaten ben gençlere ümitliyim.